Histeroskopik miyom ameliyatındayız. Ee, tabii bu rahim içinde doğmuş bir miyom. Bunun bir özelliği var. Tip iki miyom dediğimiz e, miyomun bir kısmı rahim boşluğunda. Bakın görüyorsunuz. Şu an e, bir kısmını görüyoruz. Ama büyük bir kısmı kas dokusunda. Yanlarda küçük poliplerimiz de var. Bu sağ tüp girişimiz. Hemen burada içeri girdiğimizde sol tüp girişini görüyoruz. Bu miyomu biz e, çıkardıkça morselatör yardımıyla e, derindeki kısmını da yiyerek çıkaracağız. Ameliyatımız inşallah güzel geçecek. Teşekkürler. Evet, şu anda miyomu morselatörle parçalamaya çalışıyoruz. Ee, az önce gördüğümüz miyom, bakın oluşan boşluğu görüyor musunuz? Miyomun yarısından fazlası kas dokusundaydı. Ee, çıkardık. Buradaki boşluğu görebiliyorsunuz. Bakın saçaklarını da temizliyoruz şu anda. Bakın görüyorsunuz tüp girişleri, miyom nerede görüyor musunuz? Bakın. Çok e, başarılı bir ameliyat oldu. Herhangi bir kanamamız, bir şeyimiz de yok. Teşekkürler.